Değişken fonlar aslında hakikaten kendi içerisinde bayağı bir fraksiyonlara ayrılmış durumda.
Kesinlikle birçok çeşidi var.
Yani tematik değişkenler var ki tematik değişkenlerde son dönemde aslında bol bol konuştuğumuz işte enerji değişken fonlar var ki işte Jülven Hanım da yazmış.
Hı hı. Hı hı.
Mesela URA hep konuşuyoruz. Uranyum içerikli fon.
Hı hı.
Ben oraya bir tane daha ekleyeyim aslında, ona da bakmanızı tavsiye ederim özellikle. MTD, Malzeme Teknolojileri Değişken Fon.
Hı.
Çok enteresan bir içeriği var. Türkiye, Japonya, Amerika. Nadir elementler, uranyum, onun dışında bu fiber tarafta veya işte yapay zekanın kullanacağı birçok malzemeyi, ham maddeyi içeren fonlar var, içerikler var, hisse senetleri var.
Yani oraya rakip çıktı.
Buraya tam rakip değil, birazcık daha şey
Hı.
Beni
gibi. Yani böyle emtia desen emtia değil, enerji desen enerji değil veya yapay zeka desen yapay zeka değil.
Değil. Hı.
Onların tam ortasında aslında onlara ham madde sağlayan,
hepsini mix'i. Hı hı.
Hı hı.
malzeme sağlayan şeyler. Bu önümüzdeki dönemde bence zaten iyi başladı bu seneye, iyi de gidecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla eğer şey konusunda beklentiniz yüksekse, emtia tarafında beklentiniz, yapay zeka tarafında beklentiniz, işte veri merkezleri, enerji tarafında beklentiniz yüksekse bu tarz fonları da dikkate almakta fayda var. Onun dışında mesela aktif yönetilen değişken fonlara bakılabilir diye. Burada düşük riskli olanlar var, daha sabit getiri sağlayabilecek. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bir noktadan sonra şunu duymaya başlayacağız. Ya iyi güzel hoca diyorsun da para piyasası fonları da artık getirmiyor diyecek bir noktadan sonra yatırımcı. O zaman şuna bakacağız. Para piyasası fonlarının üzerinde getiri yaratan ama o kadar da volatil olmayan fonlar hangileri diye konuşacağız. Dönem dönem borçlanma araçları fonlarını buraya serpiştireceğiz ama işte borçlanma aracını da içeren veya dönem dönem hisseye de yatırım yapan, altına da yatırım yapan belli başlı fonlar var.
Hı hı.
İşte değişken tarafta SUA, onun dışında RIC, FNO gibi sayabilirim.
Hı.